Tavuk pişirmeden önce yıkanmalı mı yoksa yıkanmamalı mı? Yıkamadan nasıl yenir ki diyenleri duyar gibiyiz. Çiğ tavuk yıkanmamalı. Nedenini merak ediyorsunuz değil mi? Bunun cevabını bilimsel veriler ışığında sizlere açıklayacağız. Detaylara başlamadan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Amerika'daki Hastalık Kontrol Önleme Merkezleri her yıl 3000 kişinin gıda kaynaklı hastalıklardan öldüğünü tahmin ediyor. Çiğ tavuk, gıda zehirlenmesinin en yaygın nedenlerinden biri olarak bakterileri içeriyor. İçinizden bir ses, pişirmeden önce kullanacağınız tavuğu yıkamanız gerektiğini söyler. Aslında yapabileceğiniz en kötü şey bu. Tüketime hazır çiğ kümes hayvanlarında bulunan bakteriler suyla temas ettiğinde her şeye yayılır. Elleriniz, pişirme gereçleriniz, mutfak tezgahı ve giysiler. Su damlacıklarının 50 santimetre sıçradığını düşünürsek bu sayıyı daha da artırabilirsiniz. Çiğ tavukta bulunan Campylobacter hücrelerinin sadece birkaç tanesi hastalanmanıza neden olabilir. Evet, çok titiz bir yapınız varsa ve market alışverişi dönüşünde eve giren her paketi yıkıyorsanız besinleri de sudan geçirme özelliğine sahip olduğunuzu tahmin edebiliriz. Bazı besinler yıkanmadan buzdolabına girmemeli. Üzerindeki bakteriler diğer besinlere yayılarak çürümeye neden olabilir. Söz konusu etse uzmanlar sizi bu durumda uyarmaktadırlar. Çünkü et ve et ürünlerinin yıkanması sizin için bazı riskler taşır. En sık merak edilen sorulardan biri de tavuk eti yıkanır mı olarak dikkat çeker. Gıda mühendislerinin bu soruya verdiği yanıtlar şöyle. Beyaz etlerin ve özellikle de tavuk etinin evinize kadar geliş süreci oldukça hijyenik adımlardan geçer. Tavuk eti kesim fabrikalarında tavuklar kurallara uygun kesilip parçalandıktan sonra paketleme öncesinde sterilize edilmeli. Kasaptan aldığınız açık tavuklar da yine aynı şekilde temiz bir süreçten geçer ve kasap reyonlarında yerini alır. Uzmanlar çiğ tavuk etinin pişirme öncesinde suyla temasının engellenmesini ifade etmektedir. Tavuk pişirmeden yıkanır mı diye düşünenlere tavuk etinin yıkanmadan tencere ya da tavaya alınmasını önermektedirler. Tavuk göğüs eti, tavuk but ya da kanat, tavuk sarma gibi çeşitli etlerin sudan geçmeden soslanması ve pişirilmesi sağlığınız için daha uygun görülmektedir. Tavuk etinin üzerinde çiğ haldeyken yerleşen bazı bakteriler vardır. Bu bakteriler yıkanma evresinde yayılma özelliği gösterirler. Yıkanıp doğrama aşamasına geçtiğinde de kullanılan malzemelere bakteri yayılabilir.
Uzmanlar, çiğ tavuk etinde yer alan bakterinin çok iyi şekilde pişirildiğinde yok olduğunu eklemektedirler. Belirli bir ısıda pişen tavuk eti bakterilerden arınır ve sağlıklı bir beden için tüketilmesi önerilen beyaz etlerden biri olur. Şayet daha önce tavuk etinin yıkanmaması gerektiğini duymadıysanız bu videomuzda faydalandıktan sonra tavuk etinin nasıl bir şekilde pişirmeye hazırlanacağını sizlere aktarmış olduk. Kasaptan ya da marketten satın aldığınız paketli çiğ tavuk etini eve getirdikten sonra dilediğiniz şekilde doğrayın ve yıkamadan tencereye alın. Fırında hazırlanacak tavuk etinin de yine yıkanmaması gerektiğini asla unutmayın. Çiğ tavuk etinin temas ettiği bıçak, tabak ve doğrama tahtası gibi ürünleri de mutlaka çok iyi şekilde dezenfekte ettikten sonra kullanmaya çalışın. Evet, çiğ tavuk üzerinde bulunan bakteriler suyla temas ettiği için hızla yayılma gösterebilirler. Diğer besinlere ve malzemelere yerleşen bakteriler gıda zehirlenmesine neden olabilir. Alışkanlıktan tavuk etini yıkıyorsanız mutlaka kullandığınız eşyaların temizlendiğinden emin olun. Tavuk eti yıkamak sağlığa %100 zarar vermez ancak bakterilerin vücudunuzdaki etkileri için de kesin bir ifade kullanılamaz. Tavuk etini parçaladıktan sonra el, doğrama tahtası ve bıçağı mutlaka temizleyin. Çünkü yemek hazırlığı devam ederken diğer malzemelere onu dokunduracaksınız, onlara sıçrayabilir. Elinizle bakteri oluşumunu önlemek için sabunla ellerinizi uzun bir süre yıkamanızda fayda var. Peki ne yapmak gerekiyor? Tavuğu ağzı kapalı bir kapta veya pakette saklayın. Tavuğun suyunun diğer yiyeceklere sıçrama ihtimaline karşı buzdolabının alt kısmında saklayın. Elleriniz ve kullandığınız gereçler olmak üzere tavuğa temas eden her şeyi yıkamaya çalışın. Tavuğu yeterince pişirmelisiniz. Tavuğun içi dışı tamamen pişmeli, pembe kalmamalı, yoksa bakteriler tamamen ölmeyebilir. Evet, bu videomuzda çiğ tavuk neden yıkanmamalı sorusunun cevabını bilimsel veriler ışığında aktarmaya çalıştık. Başkalarının istifade edebilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.